Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin, güzellikler gönlünce olsun. Hadi gel bakalım bakalım kumun enerjisinde bugün neler var? Nasıl bir enerji alanındasın? Hemen bakıyorum. Kalbin kopuk, yarı yarıya bir kişinin sana yarattığı bir e, değer hissedemediğin, değerli göremediğin bir duygu var. E, tam anlamıyla güvenemiyorsun. Çok böyle bir ağırlık çökmüş gibi üzerine. Bu sana bir stres, bir sıkıntı yaratıyor olabilir. Hadi negatif ne ağırlık varsa, enerji varsa Tibet çanağının enerjisiyle şöyle bir açılsın. Ve zihninde, ruhunda bir uyanış, bir duygu, bir rahatlama, içinde bir ürperme enerjisi olduysa üzerindeki negatif alanda bir rahatlama olmuştur. Evet, akışın içerisinde kendinle ilgili bu aralar uykun olabilir, rüyaların olabilir, düşüncelerin olabilir, seni rahatsız eden, seni mutsuz eden duygularına savaş açacağını görüyorum. Bir şey de yok canım, ben yenilmem. Ben daha da bak gör neler yapacağım dediğin böyle bir atak durumuna geçeceğini görüyorum. Ee, anahtar nazar boncuğunun karşısına denk geldi. Kurşun e, detayı ise hemen e, nazar boncuğunun arka kısmına geldiğinde şundan bahseder. E, kapattığın kalbinle ilgili kapılarını tekrardan açmak isteyeceksin. Bak, çok nefret etmiş olabilirsin, çok kızmış olabilirsin. E, çok umutsuz bakmış ve mücadele etmeyi bile neredeyse bırakmak üzere olduğun bir duygu olabilir. E, bu duyguyu vefadan, fedakarlıktan, aksiyon almaktan tamamen bitirmek üzeresin. Bazı şeyler değişebilir, karamsar kalabilirsin ama e, yenilgiler var, üzülme. Yani bazı şeyler yenildiğin gibi geçmişti ama senin sonradan kazanacağın e, bir şeye dönüşüyormuş. E, bir hissin var, birinden yana bir kaygı yaşamışsın, bir korku yaşamışsın, atlatamadığın ya da düşünürken bile e, kendini umutsuz gördüğün bir durum var. Bu sana bir yenilgiyi, bir huzursuz olayı, geçmişte yaşanmış bir kaygını tetikleyecek bir durum geliştirebilir. Üzülebilirsin. Hatta hani neden bu hale geldiğine dair bir takım düşüncelerin, deneyimlerin içerisinde kendini stresli bulabilirsin. Yani yapmak istediklerin, düşündüklerin birbirinden o kadar farklı gelişmeye başlayacak ki üzüldüğünü, hayal kırıklığı içinde olduğunu fark etmenle beraber bazı insanları, kişileri hayatında e, tutmamayı seçeceksin. Yani şunlar e, bana iyi gelmiyor, ben de bu yüzden artık uzaklaşıyorum diyeceğin bir döngü içerisine gireceksin.
Evet, bakalım bakalım başka neler var. Oo, çok güzel bir cilveleşme, bir e, flörtöz enerji ama kalbini kanatan, seni belki de yok saydıran bir durumda bir flört başlayacak. Yok böyle ben üzülmüştüm, kırılmıştım ama diye böyle öpe seve tekrardan bir e, düzeliş durumu var. Evet, kupa yedilisi kartı var. Bir dileğin gerçekleşecek ama bak korkarak olacak. Bir şeyi böyle kaybederken kazanacaksın. Enteresan. E, kupa dokuzlusu ve e, para kralı kartım var. Aslında e, senin şu anda olmayı hedeflediğin insana dönüşmene böyle az kalmış. Birileri seni hani yormasa, zorlamasa belki e, daha iyi taraflarından bakabilecek misin? Ama birisi seni böyle zorla e, bir şeye itekleyecek. Bir şeyin içine sürükleyecek. Yani o belki çekecek, belki sürükleyecek ama neyin olduğuna, nasıl olması gerektiğine karar vermek için çabalayacaksın. Kupa beşlisi kartı var. Ee, birilerinin arasındaki sorun bitmiyor. Arada kalmaktan yorulmuşsun ve arada bırakıldığın için maalesef ki mutsuz ve keyifsiz hissediyorsun. Ee, aslında hani nasıl bir yol alacağın, nasıl bir e, zamana bırakacağını belki bilemediğin bir durum bu. Hani belki son zamanlarda seni içten içe düşündürüp sonra e, kaygı büyüttüğün bir konu olabilir. Birini kaybetmekten korkuyor olabilirsin, sağlığıyla ilgili bir sorun olabilir. E, değnek dörtlüsü kartı evlilikle ilgili problemlerde iyileşme, e, evlilik içerisindeki huzursuzluğun bir süreliğine askıya alınması, bazı problemlerin geçici bir dönem devreden çıkartılmasına delalet eden bir e, karttır bu. Asılan adam kartı ise e, sonucuna doğru gitmeye ulaştığın bir konuda e, sana küçük bir hile yapılmış, onu fark edeceksin. E, demek ki bunun arkasında bu varmış, buymuş bunun sessizliği gibi, hani böyle bir durumda e, kendini çok şaşırmış görebilirsin. E, beklenmedik şekilde yok bana bu kadar çocuk yeter deyip bir anda hamile kalabilirsin. Ya da ben çocuk istemiyorum, evlenmeyeceğim dersin ama evlenebilirsin. E, ya da e, bir sağlık sorunundan tedirgin olup bir şey yapmıyorsundur. O senin korkunu yenmene neden olacak diyor. E, diğer taraftan da e, para dörtlüsü kartı var. Bir kişiden beklediğin parasal alanla ilgili gelişmelerde e, bir takım burada korkacağın bir durum değil de paranın belirli bir süre azımsayarak gelmesi ama senin korkmadan hayatını sürdürme üzerindeki kararlılığın, bolluk bereket içindeyim şükürler olsun de. Ee, Ya Rahman, Ya Aziz, Ya Gani, Ya Muni Celle Celaluhu, bunları bol bol çek. Korkma, frekansın berekete uyumlu olursa, e, kalbin hakka dönük olursa enerji alanında sıkışmadan kolaylıkla üstesinden gelebilirsin bu durumun enerjisinde.
E, böyle çatallı bir e, durum. Yani sanki e, yani ayrılamadığın, bir arada olmaktan da mutlu olamadığın bir konu, bir kişi, bir durum, bir iş, bir ortaklık, bir kişiyle ilgili gelişme, buna benzer bir durumun sende yarattığı bir takım kaygılar, sabırsızlıklar hayatında, yolunda e, sana yanlış yaptıracak bir konuda yanlışın neresinden dönersen kârdır, zararın neresinden dönersen de kârdır sözünü hatırlatacak. E, bu hafta sen çabalayacaksın bir tarafını tamamlamak için, bir şeyde eksiklik varmış yani, ya senin bir eksikliğin, ya halletmen gereken, ya düzenlemen gereken, ya da işte toparlaman gereken bir konu ve bunun her birini toparlamak için bir mücadele sürecine gireceğini söyleyebilirim. Biraz yorucu. İki arkadaşın arası bozuluyor. O ara bozulma konusu sizi biraz şaşırtabilir. Yani olmaz dedikleriniz, e, duyamam dedikleriniz, olmazı yaşarken deneyimlediklerinizle ilgili bir takım korkularınız da e, enerjinizi çok aşağı doğru çekmiş olacak. Yani onların arasındaki bazı gerilimler size yansıyacak. Hmm, ama hani benim sorunum değil demeyin. Bir dönem çünkü sorunların içerisinde kalabilir. Bir dönem sorunun arasında kendinizi e, daha yoğun geçmiş günlerdeki sorunlardan kaynaklı düzelmeleri, eksikleri size sanki mal edecekler. Hesabınızı iyi yapın, konuşmalarınızı iyi yapın. E, ifade edemedikleriniz, içinizdeki tuttuklarınızın kolaylaşması için apatit taşından destek alabilirsiniz. Apatit ve e, aventürün taşının ikisinin enerjisinden destek alın. Ben de söylerken sizin adınıza taşlardan destek alıyorum. Ee, bir türlü toparlayamadığınız bir bağışıklık ya da bir sağlıkla ilgili konu biraz canınızı sıkabilir ama dediğim gibi onu biraz e, böyle masaya yatırmak dediğim, işte bir şeyleri aralamak, e, düzeltmek için bir takım çabalar gösterilecek. Birinin bazı sonuçlarına yönelik üzülebilirsiniz. Her şeyinizi adamak istediğiniz ya da adadığınız birilerine karşı bu aralar sorumluluğunuz artacak. Ekstra bir sorumluluk verecekler. Şu aralar birinin yanına gidip yaşama olabilir. Bu anne babanız olabilir. Onlardan birinin sorumluluğunu alma olabilir. Her türlü kendinizi orada e, rahat hissedip hissetmeme konusunda kaygınız olabilir. Ama siz kendinizi e, yani e, değiştirmenin yöntemlerine ya da oradaki alanı daha iyiye getirmenin yöntemlerine bakmak zorunda kalacaksınız. Pembe kuarsı da sevgi şifalansın diye ekledim. Bu alanda bir zorluk var.
E, iş yapabilme gücünüz potansiyele göre e, küçümsenmiş, birileri tarafından azımsanmış, küçümsenmiş, yani kırılmış, kırılmış hissettiğiniz bir durum var. Yani e, içinizde işi şansa bırakmak istemediğiniz, yanıldığınız ama toparlama mücadelesinde de e, bunu niyeyse itiraf edemediğiniz bir durum var. O yüzden hematit taşımın burada devreye girip bu zorlu enerjinin bu alandaki zorluklarını geri çekmesine niyet ederek çektim. E, ayrıca hemen e, destemden tekrardan bir kart daha çekeceğim sizin için. Bakacağım neler söylüyor. Evet, e, bir ışık, yani hiç olmadık bir yerden bir ışık gelecek. Yani bu artık olmaz dediğiniz bir konudan bir umut çıkacak size. Ee, öteki taraftan şimdi şehvetli bir adam, şehvetli kadınlar, e, burada e, savaş arabası kartımız, araba kartı dediğimiz kartımızın teması işleniyor. E, ve şu kart da aslında gelmek üzereydi. Onu da bir yoruma açalım. O ölüm kartıyla beraber geldi. Şimdi savaş arabası ve ölüm kartı geldiğinde bu kartlar birbiriyle temasında sevginin duyar, e, duyanın duymayanın üzülebileceği ya da sana bunu nasıl yapmış deyip seni de hayıflandırıp sana da bir üzüntü verebileceği bazı durumların e, hızlı bir şekilde hayatına nüksedeceğini göreceksin. Hatta şöyle hissedeceksin. Diyeceksin ki uzun zamandır ben kendime e, hiç bu kadar e, belki hani e, üzülmemiştim, kendime bu kadar e, ben neyin içindeyim dememiştim. Bir çıkış yolu olacak ama çıkış yolunda bahsettiğim gibi ölüm kartı bazı sonlanışları gördükten sonra, yani dibe vuruştan sonra aydınlanmayı da söyler. Şuradaki ışık o zaman hmm, yani başka bir boyuttan bakacaksınız, başka bir hayatın içine gideceksiniz, farklı bir hayatı yaşayacaksınız, farklı bir deneyim yaşayacaksınız. Yeni ve farklı bir süreç içinde olacaksınız diyor. Yani bir doyum noktası e, olabilir. İlişkilerden gelen talepler olabilir. E, burada e, işte ben evlendim ama senden ayrılamıyorum diyen bir partner olabilir. Ya da benim başka bir ilişkim var diye bir açıklık olabilir. Yani burada itiraflar, işte şu hani bir ışık sızıyor ama bu tünelin e, çıkışını mı gösteriyor yoksa buradan bir tren geliyor onun ışığı mı? Bunu görmek için biraz e, e, zahmetli bir yolculuğunuz var. Çünkü ölüm kartı bir takım sıkıntıları da gösterir. Sonlanmaları da gösterir. Bir takım acı gerçekleri ya da e, Olaylardaki farklı tarafları görmenizi gösteren de bir e, karttır. Ayrıca yine bu kartın birbiriyle dinamiğinde her türlü e, işinizi zora sokacak, her türlü e, ben de böyle oldu, oluyorsa sürekli ben artık bunları görmek istemiyorum, ben bunlarla ilgili senden duymak istemiyorum. Hani ben seninle barıştım ama şu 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 şartlarla, ya da ben seni evet seviyorum ama e, bunlar bu şekilde olursa, sen böyle yaptığın sürece benim seninle ilgili herhangi bir şekilde e, sana karşı güvenimi kazanamazsın. Hani buna benzer bir konu geçecek biriyle. İlişki konusu olabilir ya da e, ben senden sonrasında şunu şunu yaptım gibi bir şeyin böyle açıklaması ya da e, bir itirafı diyebilirim. Yani o itiraflar gelecek. O itiraflardan sonrasında da e, tabii ki söylenenler e, her ne kadar sizi şaşırtacak olsa da duyacaklarınızla birlikte e, en son haline inanamayacaksınız. E, burada her türlü bir zaman kavramı önünüze çıkacak. Bir konuda acele etmek isteyeceksiniz ama yavaşlatılacaksınız. O yavaşlamanın arkasında e, işlerinizin aksadığını düşüneceksiniz ama bakın ayakları bir ayağı da suyun içerisinde, yani bir yanınız göz aydınlığı haberlerine dönüşüktür. Biraz daha zaman geçtiği zaman içinizdeki hissin, duyguların da e, evrildiğini göreceksiniz. Ama biri sizi böyle elinizden tutup sanki yukarı kaldırıyor. Sanki birisi sizi toparlıyor ve gelişmeler daha iyiye gitmesi için size adeta bir ilham olacak. Yani ilhamınızın eksildiği bir dönemse ilham gelecek. Yaratıcılığınızın azaldığı bir dönemse yaratım gücünüz çoğalacak. Başarınızın azaldığı bir dönemse başarınızın artacağı bir gelişmeye yöneleceksiniz. Ee, ama tüm böyle bakın e, ne yaparsam yapayım olmadı dediğiniz bir durumsa o durumun arkasında e, başka bir e, kayıp var. Başka bir kutu var. Kuytuda görülmesi beklen, e, istenmeyen, kuytuda bir şeylerin sizle ilintili gizlide olduğunu, o açığa çıktıktan sonra bir pamuk ipliği gibi bağlı olan bütün sorunların arkasında düzelmelerin olacağını da söylüyor. E, bu yüzden burada da tabii ki size özel bir bakım yaparak devreye girebilir. E, gelişmelerinizin ne olduğunu görebiliriz. Hadi olumlamalar kartımız ne ile ilgili olacak bakalım. Bu haftaki konularınıza, size sabır gerektiren konularınızdan üstesinden gelebilmeniz için parasızlık ve çaresizlik korkumu sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum. Para bana helal yoldan kolaylıkla gelir. Birinci olumlamamız bu. Bunu yorumların altına yazalım, kodlamasını yapalım sevgiyle. İnşallah kanalıma da abone olup videolara da beğeni yapmışsınızdır. Çok teşekkür ederim. İkinci olumlamamız, afirmasyonumuzda benden başlayarak bütüne hizmet etmeye niyet ediyorum.
Yüceler yücesi Rabbim, senin yolunda ilerlerken beni madden ve manen desteklediğin için teşekkür ederim. Bakın nasıl güzel. Merhem gibi, ilaç gibi değil mi? Böyle dilek ve niyetlerimizdeki sıkışmaların, tıkanıklıkların açılmasına niyet, iki tane olumlama niyet ettik. Niyet kartlarımızdan da ikisi geldi. Bir de aşkla ilgili niyeti olanlara da bir kart çekelim. Onlar da bu e, süreçte ne yapacaklar bir hafta? Kimseyi dinleme, iç sesine güven, iç sesin sana rehberlik yapacak. Meleklere sor, ilahi rehberliğine güven. İçine en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. O zaman e, gerçek sevgi varsa korku yok. E, azimle, istikrarla hedefine tekrardan odaklan dedi. Ve evet, niyetin her neyse hayırlı dedi. Kendine çok iyi bak. Güzel gelişmelerin olsun. Bu hafta gerek duyusal, gerek ruhsal, gerek duygusal anlamda yaşayacaklarının analizini yaptık. Sana özel bakımlar için zeynep bin dokuz yüz seksen bir sıfır sıfır et gmail nokta com adresinden bana ulaşabilir. Sana özel bakım yapmamı, sana özel bir yorum açmamı, kartlar açmamı sağlayabilirsin. Ee, çok ağırlık var, blokaj var, yoğunluk hissediyorum dersen e, hemen bana ulaştığında e, kurşun dökümü de yapabiliriz. Yine aynı şekilde uzaktan yapılacak ekstra güzel çalışmalarımız var. Hepsini yoluna koyabileceğimiz, toparlayabileceğimiz mucize ötesi bir süreç seni bekliyor olacak. Kendine çok iyi bak, güzellikler gönlünce olsun. Hoşça kal.